Aslında hayatın onlara vermiş olduğu bütün kurumsal kimliklerden tamamıyla sıkılıp yeter artık kendi işimizi yapalım diye düşünen üç tane genç girişimciyle tanıştıracağım sizleri. Bıktılar, usandılar, tamamıyla erkek giyimi üzerine aslında kurulabilecek en güzel mağazalardan bir tanesini yarattılar sizlere. Kendilerini tanıtacağım. Aslında üç dev adam demek istiyorum ben çünkü yürekleri kocaman. Ee, ben sizleri tanıdığıma öncelikle çok memnun olduğumu bildirmek istiyorum. Doğrudan aslında Berkay Bey'den başlamak istiyorum. İki kurumsal kimliğe sonra geçiş yapacağım. E, detayları almak istiyorum. Nasıl başladık? Nereden karar verdik bu mesleğe?
Ee, şöyle söyleyeyim, uzun zamandan beri zaten bir iş yapmak istiyorduk. Ee, Deniz Bey abim olur kendisi. yedi yıldan beri sektörün içerisindedir tekstilin. Kaan Bey de yirmi yıldan beri tekstil, e, sektörünün içerisinde ve bu iş üzerinden yürümek istedik açıkçası. Dediğimiz, sizin de dediğiniz gibi kendileri kurumsal firmaların müdürlüklerini yaptılar. Ve dedik ki neden kendi işimizin müdürü olmayalım, kendi işimizin patronu olmayalım ve bu şekilde başladık.
Kurumsal kimlikten niye bıktık? Nedir bu kurumsal kimliğin üzerimizdeki etkisi, baskısı?
Sabit bir hayat. Sabah sekiz akşam beş.
Yani. Starbucks'a gidemiyoruz.
Sıkıldık mı?
<laughs>
Starbucks'a gidemiyoruz.
Kahve içemiyoruz.
Yani belli bir tabii ki düzen, raf düzeni, sistem düzeni, eee, indirim düzeni, bunlardan bıktık.
Şimdi aslında çok eski tecrübesiniz siz ikiniz. E, o tecrübeleri dayatıp da neler yapabiliriz'i düşündükten sonra mı karar verdiniz buna?
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten Berkay olsun, Deniz olsun giyinmeyi seven insanlarız ve Muğla'da şöyle baktığımızda eee, giyinmeyi fazla benimseyememişler. Biz de dedik ki güzel bir tarzla, güzel bir mağazayla en azından farklı olalım. Eee, s- ne derler? Eee, sabitleşmiş bir giyim tarzını ya farklı yerlere çekelim.
Ya Muğla'mız hiçbir şekilde dışarıdan göründüğü gibi böyle tabularını yıkamayacak durum, durumda değildir mesela. Bizim Muğla'mızda mesela hiç kimse birbirine karışmaz. Direktmen o insanı kendi benliklerinin içerisine alırlar. Bizim buradaki giyim sektörümüzde de çok fazla dışarıdan mesela laf söylendi ilk başlarda. Hani bu kıyafetler nerede satılacak, kim giyer diye. Ama şu anda mesela aldığımız yol, kat ettiğimiz yolu görünce mesela arkamıza baktığımız zaman dışarıdan gelen o tepkiler de değişmeye başlandı. Ee, kesinlikle ama kesinlikle bu işte zaten büyüyeceğimizi düşünüyoruz. Kendimize inancımız aşırı derecede yüksek. Hani, e, sizin de dediğiniz gibi kargo sürecimiz aşırı derecede yoğun. Hatta ürünleri aldığımız atölyeler bile şunu diyorlar yani hani size yetişemiyoruz, hani yeni ürün çıkarmakta zorlanıyoruz. Çünkü her çıkan yeni ürünü direktmen biz kendimize getirttirip direktmen kargo süreciyle onları zaten tüm Türkiye'nin her yerine kargoluyoruz. Ve müşterilerimiz de aşırı derecede çok ama çok memnunlar. Her seferinde mesela hani hatta sabah geldi, orada da görmüşsünüzdür, bir Müşterimizden bize hediye geldi mesela. Biz ona kargo göndermişiz. Müşterimiz bizden çok memnun kaldığı için bize hediye göndermiş mesela. Böyle çok güzel e, geri dönüşler alıyoruz. Aşırı derecede güzel.
Müşteri deme, aile bireyi de kırılacaklar sana, ben sana söyleyeyim. Hep müşteri müşteri diye araya mesafe koyuyorsun gibi geliyor.
Evet, Leo Street ailesinden birisi olaraktan bize çok güzel bir hediye göndermiş.
Kalabalık kocaman bir aileye sahipsin diyorum. Ben biraz aslında Deniz Bey'le konuşmak istiyorum. Hep sustu, hiç konuşmadı. Kendisi aman bana dokunmayın diyor hep aralarda ama dokunacağım. Şimdi ee, kardeşsiniz, bunu biliyorum. Bununla alakalı bir problemimiz söz konusu değil tabii ki de.
Hiç kimse kardeş değilsiniz dese de kardeşiz ama sonuçta yani sonuçta kardeşiz.
Benzemiyorlar. Bence benzemiyorsunuz. Evet, benzemediğiniz için.
Diyen var bile var ya bize. İkiz misiniz diye soran bile var yani o derece.
Evet.
Şimdi ben biraz dedikodusunu yapalım istiyorum Berkay Bey'in. Aslında şöyle geçelim, kendisinden biz ayrı kalalım.
Evet.
Şimdi bakıldığında Berkay Bey iş düzeyinde ne şekilde çalışıyor? Sizlerle daha çok arasında gülüşmeli, eğlenceli geçtiğini biliyorum ama herhalde bir patron havası edası seziyorum onda.
Yani genelde doğrudur.
Doğru mu?
Yani şu kapıdan içeri girdiğimiz zaman kardeşimiz ayrılıyor yani. Kardeş değiliz öyle söyleyeyim doğruyu <laughs> söylemek gerekirse. Yani iş ayrı, kardeşlik ayrı bizde.
Tamam, iş etiğinde var ama çok böyle baskılıyor mu? Ya şunu şöyle yapma ya, bunu niye böyle yaptın, bu böyle katlanır mı falan dediği oluyor mu?
Yani olabilir. <laughs> Doğru.
Korkma, ben varım burada, bir sıkıntı yok. Biz dedikodu yapıyoruz. Siz bizi duymuyorsunuz zaten, bir problem yok. Nasıl gidiyor? Anlat anlat, çözüm bu.
Ya aslında doğruyu söylemek gerekirse birbirimize karışmıyoruz biz. O kendi dünyasında, ben kendi dünyamda. Ama iş disiplini tabii ki var doğruyu söylemek gerekirse. Ama günün içerisinde de ama hani matrak bir şekilde geçiyor.
Mesela matraklıkları neler olabiliyor? Espri yapıyor musunuz? Ben iğrenç esprilere bayılan bir insan olarak söylüyorum bunu yani. Hoşuma gider yani, ne yalan söylüyorum, kahkahaları kırarım burada. Ee, şarkılar söylüyorsunuz, yüksek sesle müzikler dinleyerek çalışmayı, kendinizi motive etmeyi çok seviyorsunuz burada.
Evet.
Çünkü buraya gelen insanların her birini de aslında ne kadar çok, bakın biz burada e, tamamıyla bir aileyiz, eğleniyoruz. Size gelince eğleneni veriyorsunuz. Ve bir, bir muhabirlerde
Bir şarkıyı yüz kere dinlediğimizi şöyle.
<laughs> Bu şakayı.
mesela bizden saklıyor.
Hangi şaka? <laughs> İşte hangi şaka?
Bir şarkıyı diyor, sağır duymaz uyduruyor.
Bir şarkıyı mesela yüz defa dinliyorum. Ya söyle, onların hepsini söyle mesela. Bir şarkıya biz takıldığımız zaman abim olaraktan, Kaan Bey olaraktan yüz defa burada dinlediğimizi biliyorum ve deliler gibi burada oynadığımız, hatta kamera kaydından bile kendimizi açıp bazen izlediğimiz oluyor. Hatta sesimizi ben beğenmiyorum <laughs> şahsen, yalan yok.
Sesinizi beğeniyor musunuz?
Beğenen olmaz herhalde.
Siz beğeniyorsunuz.
Yani ben kendi sesimi beğenmiyorum. Çünkü farklı çıkıyor kaydettiğim zaman sesimi. <laughs> Doğru yani gerçekte başka. Kaydedildiği zaman ayrı çıkıyor.
Bir kuple alalım.
Kuple. Şarkıyı söylemem ki ya.
Şarkıyı söylemem <laughs> okurum diyor kendisi. Şimdi ben biraz ürünleri tanımak istiyorum. Bu kadar makara yeter. Biz belirttik, dedik ki izleyenlerimiz buraya geldikleri zaman mutlu mesut çaylarını kahvelerini içip yedi yirmi dört sohbete müdahil olabilecekler. Ama ürün yelpazemizde çeşitliliklerimizden bahsetmek gerekirse gezmeden önce anlat bakalım neler satıyorsun burada.
Onu Kaan Bey anlatırsa daha iyi olur. Çünkü yani Kaan Bey anlatsın onu.
Niye, siz bilmiyor musunuz?
Yok, biz de biliyoruz da detay olarak Kaan Bey daha iyi biliyor ondan dolayı.
Detaylı.
Bana mı geldi top?
Top sizde. Artık attılar.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu röportaj biter elbet. Şimdi biz de yani genelde yaş grubumuz on dokuz ile otuz beş olarak belirledik. Çünkü eee, ekstralar çıksa da yine kırk kırk beş yaş gruplarında verebiliyoruz. Kot grubumuz var. Yine ihracat da olarak satabiliyoruz faturalandırılmış olarak. Yine mont ve kot ceket gruplarımız var. Onun dışında sivit, oduncu gömlek, e, triko kazak, e, oversize sivitlerimiz mevcut. Yine kolej montlarımız mevcut. Onun dışında sokak modası, yani street dediğimiz tarzdaki her şey şu anda mağazamızda mevcut.